Canım kızım, meğer sanaymış yolculuğum. Bir gün kendime neden yaşadığımı sordum. Bir anlamı olmalıydı başımdan geçen önce şeyin. Bir karşılığım olmalıydı hayatta. Bu soruyu sorduğumda kendime 23 yaşındaydım. Ellerim yaşlanmamış henüz ama soluk soluğa kalmış yorgun bir çocuktum. Bildiğim her şeyden, herkesten uzaktaydım. Yalnızlık, yabancılık, haksızlık, Dünya kederleri bir olup yüklenmişlerdi bir gece kalbime. Balkona çıktım, dördüncü kattaydım. Soğuk bir kış gecesiydi, demirleri tuttum, caddeyi seyrettim ağlayarak. Göreceksin insan, nasıl acır kendine böyle anlarda. 129 numaralı otobüs geçiyordu ve bir kız köşedeki benzinçten çıkmış, elinde bira şişesi ağlıyordu. Uzundu saçları, kaldırım oturdu, elindeki bira şişesini karşısındaki saat kulesine fırlattı. Saat 12'ye 10 vardı ve belli ki ikimizin de canı çok yanmaktaydı. Annem geldi aklıma. Bir pazar dönüşü, elime avucunun içinde kavrayışı ve bana doğumumu anlatışı. Yalnızmış sancılar geldiğinde, çok korkmuş ya başaramazsa diye. Balkona çıkmış insanları seyretmiş, Başka kadınlar da çekti bu sancıyı diyerek ve başka insanların acılarından güç alarak doğuma girmiş. Doğduğumda yaptığı ilk şey saate bakmak olmuş. Saat 12'ye ikiye on varmış. İşte böyle demiştim kendi kendime. Buraya kadarmış. Sonra çilekli pastayı, çaldığım vişneleri, limonlu dondurmayı ne çok sevdiğimi düşündüm. Saçlarımı uzatacaktım para biriktirip yollara çıkacaktım. Ve bir daha hiç 23 yaşında olmayacaktım. Büyük kararlardan önce mutlaka bir gece beklemeli. Eğer sabah aynıysa her şey o zaman düşünmeli. Bitirmeyi bir hikayeyi. Ertesi gün güneşli bir sabahtı. Çoktan düşmüştü ruhumun ve kederimin ateşi. O günden sonra neler oldu bir bilsen. Sana anlatacak o kadar çok şeyim var ki. Çok korkuyorum. Sever misin acaba beni? İyi bir anne olabilecek miyim? Koruyabilecek miyim seni? Kalbinde ve zihninde biriktirdiklerimi eksiksiz iletebilecek miyim sana? Takvimler bir sonbahar çocuğu olacağını söylüyor. Annen de sonbaharda doğmuş bir bebekti. Bu mevsim hüzünlüdür kızım ve çok sever güneşi. Şu anda minicik tekbelerinle ben buradayım diyorsun. Gelişine az kaldı seni sevinçle beklerken odanı hazırlıyoruz hevesle. Ama ne yazık ki odan kadar sessiz ve özenli bir ülkeye gelmiyorsun. İsterdim ki benim gördüklerime sen şahit olma. Ama onlar sana bile yetişti. Geleceği zamanı kendi seçen biri olarak güçlü ve benden de önde olacağını biliyorum. Umarım sen de seversin karıncaları, kedileri ve kelebekleri. Ben babasını çok özleyen bir çocuktum. Dilerim sen ayrı kalmasın seni sevinçle bekleyen babandan. Anneler ve babalar tanıyacaksın bizden başka. Oğluna söz verdiği bisikleti alamadığından notalarla. Oğlunun adını, evet oğlunun adını yazan bıyıklı yorgun babalar. Ya da kendi giyemediği mavi 23 Nisan elbisesini sabaha dek uyumadan kızına diken anneleri. Sonra kendinden başkasını düşünmeyenleri, kendi öfkesinde boğulanları ve yalancıları tanıyacaksın. Aşkı tanıyacaksın. Evet, aşkı tanıyacaksın bir gün. Kalbin kırılacak ve belki kıracaksın birilerini. İyi bir tamirci ol kızım. Çabuk onar kırdığın kalpleri ve çaresiz kalma kendi kırık kalbine. Sen şimdi kendi öykünü yazmaya geliyorsun. Hayat iki seçenek sunuyor. Ya payına düşen kederi parlatacaksın ya da ömrünle iyi geçinmeye bakacaksın. İkincisini tercih edersin umarım. Bana öğretildiği gibi kızım, öğrendiğim çiçek adlarını unutma. Kelebekleri kitap, evet, kelebekleri kitap arasında kurutma. Kim büyütme kalbinde ve incitme kimseyi. Dilerim dünyaya geliş nedenini sen çabuk bulursun. Yolun, yolun hep açık olsun. Annen.